Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz bu lifin yapımını anlatmaya çalışacağım. Lifimizi böyle rengarenk çalıştım. Siz dilerseniz iki renkli daha sade bir lif de elde edebilirsiniz. Ama artan iplerinizi kullanmak için çok güzel bir model. Başlangıç için ben trabzanlar hazırladım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 tane trabzanımız var. İlk sırada beyazla çalıştım. Dilerseniz beyazı burada bırakabilirsiniz. Burada da ben trabzanları beyaz yaptım. Diğer renge geçiş yaptım hemen. İstediğimiz rengi alıyoruz. Buradaki ilk trabzanımın tepesinden ipimi sabitleyerek başlıyorum. Burada yukarı çıkıyorum. Zincir de çekebilirsiniz. İlk trabzan, ikinci trabzanımın tepesine de batıyorum. Ve üçüncünün tepesine de batıyorum. Kenarda üçlü bir trabzan oluşturduk. Şimdi modelimize geçelim. Bir tane zincir çekiyorum başlangıç yeri olduğu için. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan sayıyorum. Buradaki boşluğa batarak 4 dolgulu fıstık çalışıyorum. Fıstığımı kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 4 zincirimi hemen fıstığımın dibine sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane trabzan atlıyorum. Hemen yanındaki boşluğa batarak fıstık çalışıyorum.
Dörtlü fıstığımı tamamladım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen fıstığımın dibine yine zincirimi sabitliyorum. Bu şekilde. 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4 ve 5 trabzan sayıyorum. Hemen gerisindeki boşluğa fıstığımı çalışıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine dibine sabitledim zincirimi. 3 zincirle yukarı çıkıyorum. Buradan 5 saymamıza gerek yok. Kenardan 3 tane sayalım. Hemen dibine. İlk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın. Şimdi yine aşağı inme zincirimizi çekelim önce. Sırayı bitirirken 2 zincir çekiyorum ve kenara 3 tane trabzan çalışıyorum. Lifimin etrafında zincirler, trabzanlar olması için. Şuradaki trabzanın tepesine batacağız. 2 ve 3. Bu şekilde sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi dilerseniz beyaz ipimizle minik bir örümcek çalışalım. Örümceğimizi renkli ipimizin içerisinden beyaz ipimin ilmeğini daha doğrusu geçirdim. Yukarıya örümcekle çıktık. Bu ipimizi bir daha kullanmayacaksak burada koparabiliriz. Yine burada bir zincir çekiyorum ipimi sabitlemek için. 1, 2 ve 3. trabzanımı yaptım. Şimdi ikinci sıradayız. Bir zincirle başlamıştık diğer sıramızın başında da yine bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın fıstığımızın yanındaki aşağı indiğimiz zincirimiz var. Bu zincirin boşluğundan batarak buraya bir fıstık çalışıyoruz. Fıstığımı topluyorum. 4 zincir çekiyorum. Çekmiş olduğumuz bu 4 zincirin üzerine yaptık fıstığımızı şimdi. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Diğer fıstığımın yanındaki zincire gidiyorum. Yine bu zincirin etrafından, boşluğundan batarak fıstığımı çalışıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Aşağıya indiriyorum ilmeklerimi, sabitliyorum. Gelecek sırada da bu 4 zincirlere fıstığımızı çalışacağız. 1 2 3 zincirimi çektim. Diğer fıstığımın kenarına geçiyorum. 4 zincirle fıstığımızın dibine sabitliyoruz. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum ve yine fıstığımın yanındaki boşluğa, zincirin üzerine daha doğrusu fıstığımızı çalışıyoruz. Bu lifte hep aynı yönden çalışamazsınız. O yüzden renginizin bittiği taraftan diğer renge başlayacaksınız. Tek yönlü öremezsiniz lifi yani. 4 zincir, 1 2 zincir çekiyorum ve kenardaki trabzanlarımı çalışıyorum. 3 tane. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü renge de geçelim. Üçüncü rengimi hazırladım. Bakın buraya monte ediyorum. Beyaz ipimizi bu şekilde ben aratan yürüterek de yukarı çıkarabiliyorum. Böyle bir zincir çektim. Çevirdim.
Şimdi trabzanımı çalışacağım. İlk trabzanımı, ikinci ve üçüncü trabzanımızı çalıştık. Bir zincir çekelim. Tığımızın başını dolayalım. Yine fıstığımızın yanında aşağı sabitlediğimiz zincirimizin beline fıstık çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4. Çektiğimiz bu 4 fıstık gelecek sırada fıstığımızın yuvasını oluşturacak. Yani o kısma çektiğimizi anlamanız açısından söylüyorum. 3 zincir, yine fıstığımızın yanına zincirin belinden dolayarak fıstığımızı yapıyoruz. 4 zincir, aşağı batıyoruz. 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Yine fıstığımızın yanındaki zincirin boşluğundan bakarak fıstığımızı çalıştık. 4 zincirle aşağı iniyoruz. 3 zincirle yukarı çıkıyoruz. Sonuncu fıstığımızı çalışıyoruz sıramızdaki. 2 zincir çekiyorum. En sonda tığımın başını doladım ve kenardaki 3 tane trabzanımın üzerine trabzan çalışıyorum. Bu şekilde 3. sıramızda tamamladık. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben bu parçayı ufak bir parça yapacağım ve kenar oyasını göstereceğim. Birkaç sıra daha tamamladım. Bakın beyaz ipimin başlangıcını yaptım. En son sıramı da göstermek istiyorum size. Tığımızın başını dolayalım. Şuradaki boşluğa batarak bir trabzan. Tığımızın başını dolayalım. Fıstığın tepesine batıyorum. Bir trabzan. Tığımızın başını doluyoruz. Fıstığımızın yanındaki zincirimize 1, 2, Ve 3 trabzan çalışıyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. Hemen bir sonraki boşluğa geçerek bir trabzan, bir tane fıstığımızın tepesine, 3 tane fıstığımızın yanındaki zincirin belinden. Hemen birinci boşluğa, fıstığımızın tepesine bir tane ve 3 taneyi de fıstığımızın yanındaki zincirin belinden yapıyoruz dolayarak. Başlangıçta 5'er tane trabzan aradan sonra yapmıştık modelimizi. Eşit miktarda durması için bu şekilde çalıştım. 3. Bu şekilde. Şimdi kenar oyasını nasıl yaptığımı göstereceğim. Başlangıcını buradan yapmıştım. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın, renkli olan trabzanları kullanıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 tane dolgu yapıyorum. Daha sonra kapatırken şu şekilde 2 2 kapatacağız. Öncekisini kapattım. Şimdi bu ikisini kapatıyorum. Bu ikisini ve sonuncusu hep birden alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Bir sonraki beyaz trabzanımın kenardakinin belinden dolayarak ipimi sabitliyorum. Bu şekilde. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Şuradaki ipleri trabzanın dolgu yaptığınız fıstığın altında tutabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4 tane dolgumu yaptım. Yine 2 2 kapatacağız. 1, İpimin katını kurtaramadım. Bu şekilde ve sonuncuyu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Beyaz trabzanımın beline sabitliyorum zincirimi. Bu şekilde görünecek. 1, 2, 3, hızlı hızlı yapalım. Yine renkli olan trabzan beline 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. 7 tane çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine renkli olan trabzanımın beline 4 tane dolduruyorum. Sarma yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Beyazıma battım. Bakın burası köşe. Köşede herhangi bir işlem yapmadan tekrar 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane atlıyorum. Dördüncünün tepesine 1, 2, beşincinin tepesine 1, 2. Aynı şekilde kenar oyamızı yapmaya devam ediyoruz. Sadece burada trabzanlarımız olmadığı için, yatay trabzanlarımız olmadığı için dikey trabzanlarımızın tepesine batıyoruz. Şuradan bir trabzan atlıyorum, ikinciye batıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye 1, 2 tane ve beşinciye de 2 tane. 1, 2.
7 zincirimi çektim. Bir tane atlıyorum buradan trabzanın tepesini ikinciye. Bu şekilde yaparak kenar oyamızı da tamamlayabiliriz. Eğer burada çok seyrek olursa biraz daha sık da yapabilirsiniz. Şuradaki bıraktığımız aralığı azaltabilirsiniz ya da çoğaltabilirsiniz. Tercih sizin. Bu şekilde lifimizi tamamlamış oluyoruz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.